Hayatını kolaylaştıracak taktik. Ockham'ın usturası. Karşınıza iki yol çıktığında basit olanı mı yoksa zor olanı mı seçiyorsunuz? Ya da bir konuda karar vermek size zor mu geliyor? Hep kararsız mısınız? Yüzlerce yıldır birçok düşünürün kullandığı bir yöntemden bahsedeceğim şimdi size. Siktir et. Şaka şaka.
Gül diye.
Ockham'ın usturasını hiç duydunuz mu? Bu felsefi düşünme şekli bir berberden gelmedi. Ockham'ın usturası bir durum ya da bir olay için birden fazla açıklama ve seçenek varsa en basit olanı seçen ve öneren bir prensiptir. Şimdi bunu bir örnekle açıklayalım. Bir gece uyandınız ve salonunuzdan küçük bir tıkırtı duyuyorsunuz. Burada iki seçenek var. Birincisi perdeniz rüzgar etkisiyle birazcık ses çıkarmış olabilir. İkincisi ise hırsız yahut olağanüstü bir varlık girmiş olabilir. Ockham'ın usturası der ki akla gelen ilk seçeneği düşünmek önceliklidir. Yani bu senaryoda pencereni kontrol et. Ha, yani hırsız çıkarsa da siktir et.
Abi hiç kurcalama, siktir et.
Bu ilke hem bilimsel teorilerde hem de günlük hayatta çokça kullanılır. Basit olan her zaman doğrudur demez ama basit olanı seçmek zaman ve kaynak tasarrufunu sağlar. Basit olana öncelik vermeliyiz der. Sizce çekim mi bitiyor yoksa uzaylılar elektriğimizi mi kesiyor?